Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, önümüzdeki kısa vakit içerisinde sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bize kadar ulaşan şu güzel hadisin, Peygamber Efendimizin şu güzel sözünün aktarılmasını, beraberce öğrenilmesini, anlamasını, yaşamasını Cenab-ı Hak bizlere nasip eylesin inşallah. Hemen hadis-i şerifimize geçelim ama hadis-i şerifimizin şöyle bir başlığı var. Dünyaya bedel üç nimet. Dünyaya bedel üç nimet. An Selemet İbni Abdillah İbni Mihsan el-Ensari an ebihi anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Men esbaha aminen fi sirbihi muafen fi cesedihi indehu ta'amu yevmihi fekeennema hizet lehu'd dünya. Sadaka Resulullah fîmâ gal ev kemâ gal. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Hanginiz canı ve malı emniyet içinde? Birincisi canı ve malı emniyet içinde. İkincisi beden sağlığı yerinde. Üçüncüsü de günlük yiyeceği de yanındayken güne başlarsa, günlük yiyeceği de yanındayken güne başlarsa sanki bütün dünya, yani bütün dünya nimetleri kendisine verilmiş demektir. Bu üç şey bir kişiye verilmişse bütün dünya kendisine verilmiş demektir. Baktığımızda birincisi emniyet, güvenlik, ikincisi sağlık, üçüncüsü de rızkı, yani günlük yiyeceği, içeceği kişiye verildiyse ona bütün dünya verilmiş demektir buyurmuş sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. En sağlam hadis kaynaklarında Buhari'de, Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerif. Şimdi bu maddeler üzerinde biraz duralım. Değerli kardeşlerim, üç nimet, üç dünyaya bedel, üç nimet. Birincisi emniyet, güvenlik. Ne güvenliği bunlar? Şöyle baktığımızda can, mal, mesken, ırz ve namus güvenliği.
Güvenlik olmadan zaten insan, değerli kardeşlerim, yani yediği rızıktan da lezzet alamaz, dinini de gerçek manada yaşayamaz, iyi bir Müslüman olamaz. Güvenliği olmayan iyi bir Müslümanlık hayatı da yaşayamaz. Zaten güvenliği olmadı mı ruh ve beden sağlığı da yerinde olması mümkün değil. Öncelikle emniyet ve güvenlik. Bakın Hazreti İbrahim'in Kur'an-ı Kerim'de duasını biz namazda çok okuyoruz. Allah Celle Celaluhu'den öncelikle Hazreti İbrahim yaşadığı beldenin, yani Mekke'nin güvenliğini istemiş. İkinci sırada da güvenlikten sonra insanlığı maddi ve manevi felakete sürükleyen putperestlikten koruması için Allah'a dua etmiş İbrahim Aleyhisselam. Rabbena inni eskentu min zürriyeti bivadin gayri zi zer'in inde beytikel muharrami Rabbena liyuqimus salate fec'al ef'ideten minen nasi tehvi ileyhim verzukhum minet semerati leallehum yeşkurun. Ayet-i kerimesinde olduğu gibi öncelikle şehrin, yaşadığımız memleketin güvenliği, düşman şerrinden, terör şerrinden, hainlerin, kötülerin şerrinden, ahlaksızlıkların şerrinden güvenlik önemli. Sonradan da işte dinimizi öyle yaşayabiliriz. Ondan sonra da e, putperestlik gibi ve bu zamanın birçok versiyonu olan insanların dünya ve ahiretini berbat eden e, bozulmuş dinler ve yeni uydurma dinler insanın aklına, hevesine, kafasına göre kitaptan, sünnetten, kaynaktan uzak dinler insanın, değerli kardeşlerim, dünya ahiretini bozar, mahveder. Evet, ilk sırada güvenlik. Bu yüzden şöyle baktığımızda bütün devletler de özellikle ilk önce savunma sanayine yatırım yapıyorlar. Bakın, güvenlik olmadan can, namus, din, ırz hiçbir şey güvende olmaz. Devletler özellikle düşmanların şerrinden, düşman ahlaksız, düşmanlar kötü, O hain FETÖ liderinin dediği gibi değil yani. Haçlılar sizin namusunuza mı ilişecek demiş ya. Böyle sohbetinde öyle demiş. Bu çakma hain. Yani gerçek bir hain ama çakma bir hoca. Bir münafık böyle demiş. Yani korkmayın, bunlar sizin namusunuza ilişmezler Haçlılar demiş. Tam tersi Haçlılar bir memleketi istila ettiği zaman en önemli savaş stratejilerinden, taktiklerinden biri insanların namusuna ilişmek. Bunu Irak'ta, Suriye'de, Afganistan'da her yerde yaptılar. Bunu ne yapıyorlar? Bir de psikolojik işkence. Kocalarının gözünün önünde işte kadınlarına, kızlarına, komşularına neyse bu şekilde alçaltıcı böyle, bu da ayrı bir işkence. Cenab-ı Hak bizleri düşmanların şerlerinden korusun. İçeride düşmana hizmet eden hainlerin tehlikesinden de korusun. Devletimize güç kuvvet versin. Böyle savunma sanayinde ben bir ara çok meraklıydım. Yani şu anda e, Türkiye'nin en iyi gittiği alanların başında gelen savunma sanayi. Belki de en önemlisiymiş bakın. En önemlisiymiş. Bazen yiyecek içeceğimizden feragat edeceğiz. Eşyalarımızdan feragat edeceğiz. Keyfimizden, zevkimizden zaten feragat edeceğiz. Ama öncelikli olan güvenlik. İşte hava savunma sistemi. Ondan sonra düşmanı caydırıcı güçlü silahlar, uçak, savaş uçakları. Bunların hepsinin değerli kardeşlerim hem savunma hem de yeri geldiği zaman düşmanı caydırıcı saldırı silahlarımızın elimizde olması lazım. Bunu özellikle bu dünyanın şerli devletleri karşıdaki insanlara her istediğini hemen yaptırabilmek için bu konuda kimsenin ilerlemesine müsaade etmemişler. Genel olarak müsaade etmemişler. Bakın Türk milleti daha on on beş sene önceye kadar hiçbir şeyini yapamıyormuş yani. Hiçbir şeyini yapamayacak vaziyette. Sen P K K'ya saldıracaksın, askerin saldıracak, silahın Almanya, Almanya'dan gelmiş. Almanya'dan, Amerika'dan silah alacaksın, rica minnet isteyeceksin de onlar müsaade edecekler, sana tank verecekler, onun e, mermilerini verecekler. De sen gidip yine saldıracağın adam da yine onların adamı. P K K dediğimiz, IŞİD dediğimiz, FETÖ dediğimiz Amerika'nın ve şer güçlerin, dünyadaki firavunların ülkeleri zayıflatmak, karıştırmak ve istikrarsızlaştırmak için ürettikleri terör örgütleri. Sense ondan silah alacağım, onu vuracağım diyeceksin. Vermiyor işte.
Vermiyor, seni öyle terbiye ediyor. O terör örgütleriyle terbiye ediyor. Ve içerideki hainlerle, FETÖ ve benzeri hainlerle bizleri terbiye ettirmeye, diz çöktürmeye çalışıyor. Bu yüzden değerli kardeşlerim, e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifinde işaret ettiği gibi e, dünyaya bedel üç nimetten birincisi güvenlik. İkincisi de değerli kardeşlerim, bakın güvenliğimiz için dua edelim. Yani her namazımızda e, bu bayrağımızın dalgalanması, ezanımızın devam etmesi için e, böyle rahat bir şekilde evimizden çıkıp camiye gelip rahat bir şekilde dönmemiz, böyle acaba ne oldu, ne bitti telaşı, endişesi olmadan namazlar kılabilmek için dua edelim. Bu nimetler elden gitmeden dua edelim ki gitmesin. Gittikten sonra dua etmenin çok fazla bir faydası olmuyor. İşten geçmiş, artık cezalandırılmış oluyoruz. Cezalandırılmış oluyoruz. Terör girdi mi birden çıkmıyor bakın. Neye göre söylüyorum? Afganistan'a girdi on beş yirmi sene çıkmadı. Irak'a girdi, Suriye'ye girdi on beş yirmi sene bitmedi. Bitmedi yani. Oraya yerleştikten sonra bitmiyor. İkincisi değerli kardeşlerim, sağlık nimeti dedik. İbadet meşvesi ve maişet teminini ancak sağlıklı bir bedenle yaşayabiliriz. İbadet sevincini, şuurunu, huzurunu ve maişet teminini güzel bir şekilde yapabilmek için, elde edebilmek için sağlıklı bir vücuda, bedene ihtiyacımız var. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifi var Buhari'de geçen, hepimizin bildiği, çok çok duyduğumuz iki nimet vardır ki bunları değerlendirme hususunda insanlar zarardadır. Değerini, kıymetini bilemiyor. Birincisi sağlık, ikincisi ne? Zaman, boş vakit. Yok. Boş zamanımız. Zaman değerlendirme. Aslında boş vakitten daha iyi bir değerlendirme oldu Hacı abinin söylediği zaman. Yani biz boş vakit deyince bizim boş vakitimiz yok zannediyoruz. Akşama kadar haber izliyoruz. Akşamdan sonra dizilerimiz var, filmlerimiz var, maçlarımız var. Bunlar çok önemli. Aradaki boş vakitleri iyi değerlendirme gibi. Halbuki bunların çoğu gereksiz boş. Zamanı iyi kullanma, bu ikisinde insanlar aldanmıştır buyuruyor Peygamber Efendimiz. Rabbimiz ikisinde değerini bilmeyi nasip eylesin. Elinde, elden gitmeden, elden gitmeden değerlendirmeyi nasip eylesin değerli kardeşlerim. Evet, beden, akıl ve ruh sağlığımızı korumak için devamlı dua etmeliyiz. Özellikle her namaza geldiğimizde, namazlardan sonra her vakit. Ya Rabbi bedenimizi her türlü Hastalıklardan koru. Yiyecek içeceklerle o kadar hastalıklar bulaşıyor ki yine havadan, oradan, buradan değişik şekillerde. Ya Rabbi bedenimizi koruduğun gibi bir de ne? Aklımızı da koru. Akıl sağlığımızı da koru. Akıl sağlığı çok önemli. Bir insan, insanlar akıl ve ruh sağlığını koruyamadığı için ne kadar malı, mülkü, e, itibarı, şusu busu olsa da akıl ve ruh sağlığını koruyamadığı için intihara sürüklenip hayatları berbat oluyor. Ayrılıklar, geçimsizlikler, kötülükler hepsi akıl ve ruh sağlığının bozukluğundan meydana geliyor. Peki akıl ve ruh sağlığını nasıl biz düzelteceğiz? İşte Kur'an ve sünneti okuyarak, anlayarak, yaşayarak. Değilse kafamıza göre, nefsimize göre, hevamıza göre ya da bir takım e, zamanımızın uydurma dinlerinin, ideolojilerinin peşinde gidersek akıl ve ruh sağlığımızı kaybederiz. O zaman hepsi birden elden gider. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Bu konuyu okuyup da Kanuni Sultan Süleyman'ın şu sözünü hatırlamak, hatırlamamak olmaz. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Bir nefes sıhhat gibi bir dev, bir devlet, bir zenginlik yok. Bunu insan sağlıklıyken anlayamıyor işte. O bir nefes sıhhat gibi bir zenginlik, bir güzellik yok değerli kardeşlerim. Evet, üçüncüsü de buyurmuş sevgili Peygamber Efendimiz, yiyecek demiş. Yani yiyecek. Bir insanın güvenliği yerindeyse, sağlığı yerindeyse ve günlük yiyeceği de varsa, günlük yiyeceği de varsa o insana e, dünya verilmiş gibi zengindir o insan diyor. O insan kesinlikle fakir değildir. Bu hadis-i şerif değerli kardeşlerim kaynaklarımızda zühd bölümünde geçiyor. Peki zühd ne? Dünya zevklerine karşı olumsuz tutum ve davranışlar içinde bulunmak demektir. Dünya zevklerine ve hazlarına karşı, yani sonu onların hep insanı kötülüğe götürücü zevk ve hazlar. İnsana başta hoş geliyor, güzel geliyor, içine daldığı zaman sonu felaket olan bu dünya zevklerine karşı kişinin dikkatli durması demek. Sağlam durması demek. Zühd. Zühdün karşılığı da ne? Dünyaya rağbet etmektir. Şunu da alayım, bunu da alayım, en iyi ev, en güzel araba, en güzel eşya, hepsinde odaklanın, hepsinin en güzeli. Onların peşine düştün, borçlandın, gece gündüz onlar için çalışıyorsun, kafanda fikrinde onların hayali var. İşte kapıldın gittin demek. Bu felaket. Akıl ve ruh, beden sağlığı hepsi birden bozulur. Bu kadar hırsla dünyaya sarılan insanın akıl, ruh sağlığı hiçbir şey kalmaz. Allah hepimizi korusun. Çok önemli bir hadis-i şerifi değerlendirdik. Ezan-ı Muhammedi okundu değerli kardeşlerim. Şöyle hadis-i şerifimizi özetleyiverirsek bir diğer okuyalım. Sonunda gelen cemaatimiz de duysun.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Hanginiz canı ve malı emniyet içinde, beden sağlığı yerinde, günlük yiyeceği de yanında iken güne başlarsa sanki bütün dünya kendisine verilmiş demektir.